Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Ben Halil Epik, namı değer Epik Halo. Bugün 21. bölümünde pes 2013 efsane oyundan kariyerimize devam ediyoruz. Rakip AZ Alkmaar. Birinci tur maçı olması lazım UEFA Avrupa Ligi'nde. Yani takımımız bu şekilde. Emre Akbaba kendini iyi geliştirdi. Seferovic'i göremiyoruz 80 olarak. Cicaldao'yu çok istiyorum 11'de oynatmayı. Ama olmuyor. Şuna bir bakalım, bu 82 yapıyor. Yok abi, sen oynayamazsın burada. Evet arkadaşlar. Şuradan bir turnuva bilgisi yapalım. Tabloda 62 puanımız var. 4. sıradayız. 5 de olabiliriz. 2 de olabiliriz. Ama bizim öncelikli hedefimiz bu yıl Avrupa Ligi'ni bir kez daha kazanmak. Let's go diyor. Maça başlıyoruz. UEFA Avrupa Ligi'nde. Varsova Stadyumundayız. Hollanda'da bakalım ne olacak. Evet. Türkçe spikeri duyuyorsunuz. Ben Epik Halo. Okan Hoca çok ümitli takımından. Yeni bir kadro kurdular. Yeni bir oluşum içindeler. Yunus'u getirdiler. Yunus çok iyi. Çok beğeniyorum. Tabii ilk top çok önemli. Şu Dubois'i pek beğenemedim. İçim ısınamadı o Dubois'e. Seferovic. Wow, Sefer'e bak. Kerem. Verdi. Offside var mı? Bir daha Kerem. Sefer çekti. Morutan mükemmel bir gol. Olimpi Morutan. Ne oldu? Aman Allah'ım. Offside. Nasıl bir offside? Aa, bir adımla mı ya? Golle başlayacaktık. Yunus. Seferovic. Ya asfaltla out. Sefer'e gönderdi herkesi.
Hadi ne oldu? Ya böyle basit bir gol yenmez ya. Ha, sen gel oyna, atağa gel. Gol kaçır. At offside olsun. Sonra dön tek topta gol ye. Baksana ya. Sergio Oliveira. Oliveira aralardan çıktı. Emre Akbaba çok güzel gördü Sergio Oliveira'yı. Koştu, sarıldı. Of, bir nefes aldık ya. Sergio Oliveira. Aradan gönderdi. Çok sert Seferovic. Dağlara taşlara Seferovic. Faulü verdi, bari kart verme hoca. Seferovic fena vurdu. Aynen kart da verdi. Daha neler, daha neler, daha neler. Emre Akbaba. İlk yarı biter. 1-1. Güzel. İlk yarı güzel. Bir hatalı, bir dandik bir gol yedik ama. Hadi Yunus'a gönderemedik.
Yine gidiyor bu adam. Bu sefer yemez. Bu sefer yemez. Tamam mı, ona göre. Geçmedi. Olmadı. Yapma. Al o topu. Bak ya. Kerem! Kerem Aktürkoğlu. Sessizliğe büründüm orada. Kafamda oyunu bir oynadım. Ben ne yapamam abi? Oyuncular çok kötü durumda. Caldao girdi oyuna. Kime verdi abi? Bize de yaptılar. Bize de yaptılar abi. Bize de yaptılar. Bize yok mu hoca? Kerem Aktürkoğlu. İçeriye çok sert. Hadi.
Hani buradan bu golü yersek daha çıkartamayız. Faul mü verdi? Yedirtti ya, attırttı ya. Attı ya, ben biliyorum attı ya. Hı. Şuraya bak. Bunlar da bu golü nasıl atıyorlar ben anlamıyorum ya. Bu oyunun da bug'ı bu işte. Bakın arkadaşlar, bu böyle bir bug'ı var bu oyunun. Çok sert. Aman Allah'ım. Morutan. Maç bitti ya. Of. Maçın oyuncusu 7.5'ta Sterling olmuş. Bizde Gomis, Olimpia, Morutan, Yunus Akgün 7 almışlar. Tabi Emrah Baba da var. Sergio Oliveira da var. O United elenmiş. United kim elemiş ya? Yo, elenmemiş abi, altta görmüyor musun? 3-1 lan şu Gladbach'ı geçmiş. Herhalde rakip geçersek ki çok zor. Rakip Gençler Birliği kendi evimizde Gençler Birliği'ni 2-0'la geçiyor. AZ Alkmaar'ı kendi evimizde moral motivasyon olarak yükseğiz. Ağırlıyoruz. Sergio Oliveira da kendini yükseltti, helal olsun. Seni şöyle köşeye atak abi. Düşen var mı Dubos? Sen zaten kalkma ya. Sen yerde ol Dubos. Vallahi ya. Yok ya, bunlara da bir şeyler verelim böyle. Maç başlıyor. Let's go diyoruz. 1-0 bize tur attırır. Yemeden 1-0 bize tur attırır arkadaşlar.
Evet, Seferovic topu aldı, verdi. Seferovic kaçtı. Seferovic. Morutan. Abi ne oldu orada ya? Gerçekten ne oldu yani ya? Bari sen oradan o topu dönderseydin ya. Bak, faul yaptık sizin yüzünüzden ya. Olmaz böyle bir şey gerçekten ya. Nelson sarı kart gördü ya. Defansımızın bel kemiği olacaktı o çocuk. Faul ver ya. Ver hoca, ver. Ver. Allah Allah. <clears throat> Dubos sen gitme Allah'ını seversen. Gerçekten Dubos beni var ya veremedin Dubos. Araya gönderdi. Kerem'den Yunus Akgün'e boş kaleye atın dedi. Yeter artık dedi Kerem ya. Evet, bu gol toplam skorda öne geçirmiş bizi. Türkçe spikerden bunu da öğrendik. Nelson ya. Baksanıza ya. İnce gördü. Pasını da verdi. Golünü de attırdı. İki genç çocuğun birleşeninden olan bir gol. Kerem asist, Yunus gol. Oo, çok fena biçtik de. Allah Allah. Çok sert. Emre. Olay var orada, olay. Badu. Allah, Kerem tedavi görüyor abi. Seferovic şöyle bir içeri baktı. Kim var? Morutan var. Seferovic'e. Sefer. Koş be Kerem. Direkt kaleye de çok uzakmış ya. Şutu iyi oysa ki o çocuğun ya. Bir gol daha atıp rahatlamamız lazım.
Vay vay vay. Gerçekten harika geldiniz ya. Seferovic çok sert. Bir de Allah Allah Kerem. 7 metrelik alanda direği gördük. Bilmem kaç santimlik direği. Şuraya bak ya.
Evet, 1-0 bitti ilk yarı. İkinci yarı olacak gibi sahada bekleyip göreceğiz.
Of.
Tek başına sürüyor topu. Destek lazım ama kimse yok.
Morutan. Ne oluyor orada ya?
Müthiş bir pas. Şut pozisyonunda.
Attı ya.
Bu golle ikili averajla öndeler. Kalecinin korkulu rüyası birebir pozisyonda adeta buz dolabı gibi. Attı.
Gerçekten şöyle çıkmanıza hayran oldum sizin. Oradan müdahale var. Kaydınız. Alırdınız. Yapma ya. Onu oraya niye indiriyorsun ki?
Saat bölüm tamamlandı mücadelede. İkinci yarının ortalarına yaklaştık. Defans savunma abisi yerinde ama yine de dikkatli olmaları gerek. Pas istemişti, şimdi aldı.
Koş koş Olimpik Moritan.
Etkili bir pas. Çok hızlı çıkıyorlar. Orta alanı çabuk geçtiler.
Gerçekten çok hızlı çıktık da.
Şimdi atak çok hızlı bir şekilde değiştirdi.
Atarsınız ya. Morutan! Morutan, Morutan! <laughs> Olimpik Morutan.
Harika bir orada.
Şöyle bir bakalım abi, ne yapabiliriz biz? Şu durumda ne yapabiliriz ona bakacağız. Çıkaldı gelsin abi. Aynen, Emre Akbaba'nın yerine girer. Cicaldau.
Sallamalar ama biraz sporcu sallamalar
Faul yok. Hoca dedi kendin attın.
Araya bir pas tehlike yaratır.
Geçse var ya.
Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Pas için boşluk arıyor.
Yunus! Yunus sen ne yaptın Yunus?
Hakemin son düdüğüyle uzatma
Geçmedi.
Uzaklaştırdılar topu. Pası aldı. Ayağı kısa bastı. Pasa karşılık veren top kaybı.
Alsan o topu.
Paslar. Bu arada bir faul.
Vay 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 vay. Ne oldu sanki?
Oyuncular birbirine hoş şeyler söylemiyorlar birbirlerine. Atak aynı servis Top dışarıda, korner. Çok büyük bir tehlike
Gol yedirtecekler ya. Belli ya.
Ortası içeriye doğru.
Gerçekten gol yedirtecekler.
Kaleci başarılı.
Çok belli oldu çünkü.
Orta. Savunma hata etti ama çok da uzağa gitmedi top.
Biz çıkarız, adam bitirir. Tabi bitirirsin. Niye bitirmeyesin?
Çaldı hakem. Karşılaşmada eşitlik henüz bozulmuş değil. Az sonra uzatmalar.
Bir oyun planına bakalım abi. Morutan da bitmiş. Abi kimi koyacağız biz ya? Koyacak kimse yok ki. Al.
90 dakika boyunca gol olmadı. Golsüz stat'tan uzatmalara
Onu da oradan kaptırırsın. Çok güzel.
bakalım gol görebilecek miyiz? Türkçe spiker takımına da başarılar diliyor.
Alırsın. Offside yok. Hayır. Hayır, atamadı.
Tam zamanında müdahale.
Yunus Akgün.
Bölgeyi kenara verdi pası.
Bafétimbi Gomis. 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 Bafétimbi.
Topla ilerliyor.
Of. O ne geldi oradan be? Çıkar sarıyı hoca. Çıkar. Adamımızı sakatlayacak.
Sonrasında bir kırmızı kart da olabilirdi aslında bence. Hakem kırmızı gösterdiği için
Oo! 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 Ho ho ho.
Bu golle toplam skorda öne geçtiler.
Evet, bu golle toplam skorda öne geçtik abi. Yunus Akgün.
Kalecinin çabaladı, yetmedi.
Üf, güzel goldü gerçekten. Seferovic direğe takıldı. 3 tane oyuncu değiştirmişiz. Şöyle bir baktım dedim belki bir oyuncu daha değiştirelim.
Ve gidip geldiği uzatmaların ilk yarısı bitiyor.
Abi 14 tane şut çekmişiz ya. Yeter ya. Gerçekten yeter.
Herkes çok yorgun, oyuncular, hakem triyosu
Oyuncular çok yoruldu. Gerçekten çapraz bağları kopabilir.
uzatmalarda başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Pas isabetsiz. İleri oynadı.
Kerem Aktürk. Kerem. Çekti verdi. Bafétimbi Gomis. Bafétimbi Gomis.
Savunmanın presinden çok iyi kaçtı.
Harika bir gol attı Bafétimbi Gomis. Yaşlı kurt.
Sonra artık maç bitti diye gol atsın herhalde. Karşı hata dönüşebilir. Pas hatalı, istediği yere atamadı topu.
Ve maç bitti.
Son düdüğü de geldi.
Yarı finaldeyiz artık.
Taraftarlar
Gomis 8 almış. Yaşlı kurt. Alhont 7 almış.
Müthiş bir gece yaşadık.
7.5 Morutan, 7.5 Kerem, 7.5 Yunus, 7 Seferovic. Abi Manchester şov yapıyor ya, 6-2 baksana. Rakip kim acaba? Marsilya mı? Evet. Yarı finalde rakip Marsilya arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun sonuna daha geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şuradan tabloya bakalım. Evet, 6 puan fark var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.